Test 31 soru 1. Bir çubuk makarna paketinin içindeki makarnaların 1/4'i sağlamdır. Geri kalan makarnalar tam ortadan ikiye bölünmüştür. Bu makarna paketinden rastgele çekilen bir çubuğun uzun olma ihtimali kaçtır? Şimdi 4'te 1 olduğuna göre arkadaşlar o zaman buradan aldığımız bir tane sağlam varsa bunun 3 tanesinin ne olması lazım? Kırık olması lazım. Yani kırık olması demek şu, 3 kırığın olması demek aslında 6 parça olması demek. Uzun olma olasılığını sorduğu için arkadaşlar uzun burada ne dedik? Bir sağlam, yani bir uzun bölü bir tane uzun olan vardı. 6 tane parçadan vardı. O zaman bunun olasılığı ne olur? 1 bölü 7 olur. Peki daha farklı olamaz mıydı? Bakalım. 2 sağlam olduğunu düşünelim. Sağlam olma olasılığı 1 bölü 4 olduğuna göre eğer sağlamların sayısı 2 ise o zaman kırıkların sayısı ne olmalı arkadaşlar? 6 olmalı. 6 olacağına göre şimdi gene uzun olanların olasılığını hesaplayalım. 2 tane uzun var zaten. 6 tane kırık olması demek 12 parça olması demek. Buradan 2 bölü 14 olur. Gene sadeleştirirsek 1 bölü 7 olur. Bunu istediğiniz şekilde arttırın arkadaşlar. Hep bir oran söz konusu olduğu için sonuç 1 bölü 7 olacak. Cevabımız C seçeneğidir. Test 31 soru 2. Yukarıdaki 6 kart üzerine 3 ve 5 sayıları yazılıp bir tanesi seçiliyor. Seçilen kartın üzerinde 3 ile 5 olma olasılıklarının eşit olması için sondaki 3 kartın üzerine hangi sayılar yazılmalıdır? Olasılıkların eşit olması demek arkadaşlar verilen sayılardan eşit sayıda olması demek burada. Yani 6 kart olduğuna göre 3 tane 3 olacak, 3 tane 5 olacak demektir. Seçeneklerden gideceğiz. A seçeneğine göre eğer buraya yazılanlar 3, 3, 5 olursa bakın 1, 2, 3, 4 tane 3 oldu, 2 tane 5 oldu. Bu sağlamaz. B'ye göre bakarsak bu durumda ne diyor? 5, 5, 5 olmalı diyor. Bu durumda 4 tane 5, 3 tane 2 olur. Bu da sağlamaz. Bir tane 3, 2 tane 5 olmalı diyor. 3, 5, 5 olursa bakın 2, 3 tane 3 oldu, 3 tane 5 oldu. O halde cevabımız C seçeneğidir. D de sağlamaz zaten. Test 31 soru 3. 500 kişi bulunan bir salondan rastgele seçilen bir kişinin kız olma olasılığı %49'dur. Buna göre salona kaç kız daha gelirse rastgele seçilen bir kişinin kız olma olasılığı %50 olur.
Şimdi mevcut salon 500 kişilik arkadaşlar. Bunun %49'u eğer kızsa %49'unu bir hesaplayalım önce. 49 bölü 100 ile çarpacağız demektir. %5 sadeleşir 5 olur. 49'lara çarparsak 245 olur. Bu durumda kızların sayısı 245'tir. Erkeklerin sayısı 500'den çıkarırsak 255'tir. Sayıların aynı olmasını istiyoruz. Aynı olması yani %50 %50 olmasını istiyoruz. Bu durumda aynı olması için kaç tane kız olması gerekiyor arkadaşlar? 10 tane kız daha olması gerekiyor. Cevabımız A seçeneğidir. Test 31 soru 4. Bir şirkette çalışan bay ve bayanlardan gözlük kullanan ve kullanmayan kişilerin oransal dağılımının dairesel grafiği yukarıda verilmiştir. Gözlüklü bay ve gözlüklü bayan sayısı birbirine eşit olduğuna göre bu topluluktan seçilen bir kişinin bayan olma olasılığı kaçtır? Şimdi şu açı 120 derece, yüzde burası etti kaç arkadaşlar? 220. 360'tan çıkarıp 2'ye bölerim. Neden 2'ye böldüm? Çünkü gözlüklü bay ve gözlüklü bayan sayılar birbirine eşitse o zaman açıları da eşittir. Bu durumda 140 şurası 2'ye böldük mü 70 yapar. Şu açılar o zaman 70, 70. Ne diyor arkadaşlar? Bu topluluktan seçilen bir kişinin bayan olma olasılığı. Şimdi biz bayan olma olasılığını arıyorsak arkadaşlar, dikkat ederseniz soruda hiç rakam sayı verilmemiş. Sadece açılar verilmiş. Veri analizi konusunda da anlatmıştık. Sadece eğer oranlar söz konusuysa, açılar söz konusuysa biz bunları normal sayı gibi düşünebiliriz. Oran olduğu için doğru çıkacaktır. Bayanların sayısını sorduğuna göre, olasılığını sorduğuna göre burada 100 tane gözlüksüz bayan var. 70 tane gözlüklü bayan var gibi düşünürüm. Tamamı da bunun nedir? 360'tır. Bu durumda 170 bölü 360 olur. 10'a bölersek 17 bölü 36 olur. Cevabımız B seçeneğidir. Test 31 soru 5. Yukarıdaki şekilde her biri ikişer kişilik 4 adet masa görülmektedir. Bu masaya Ahmet şekilde gösterilen yere oturmuştur. Buna göre Mehmet'in Ahmet'in yanında bulunan masalardan birine oturma olasılığı kaçtır? Şimdi Mehmet ne yapacak arkadaşlar? Ahmet'in yanında bulunan masalardan birine oturacak. Yani buraya oturabilir ya da şuraya oturabilir. Şurası da yanındaki bir masadır. Burası da yanındaki bir masadaki bir yerdir. Dolayısıyla Mehmet ne yapabilir? Ahmet'in yanındaki 4 masaya, yani 2 masadaki 4 yere oturabilir. Toplam kaç yere oturabilir? Kaç boş yer var? 7 boş yer var. O halde istenen durum 4 bölü 7'dir. Cevabımız B seçeneğidir. Test 31 soru 6.
Bir sınıfta 25 tane öğrenci vardır. Bu öğrencilerin 11 tanesi 15 yaşında, geri kalanı 16 yaşındadır. Bu sınıfta 15 tane erkek öğrenci vardır. 16 yaşındaki erkeklerin sayısı 15 yaşındaki erkeklerin sayısının 2 katı olduğuna göre bu sınıftan rastgele seçilen bir kişinin 16 yaşında bir kız olma olasılığı kaçtır? Şimdi burada arkadaşlar bir çizelge oluşturacağız. Hem kızlar sorulmuş, hem erkekler var, hem yaş var. Bu duruma bir bakalım. Kim diyelim buraya mesela? Erkekler diyelim, kızlar diyelim. Buraya 15 yaşında olanlar, 16 yaşında olanlar diyelim. Şimdi toplam 25 öğrenci var. Bunu biliyoruz. Bunların 11 tanesi 15 yaşında, geri kalanı 16 yaşında. Bunu da anladık. Erkek öğrenci sayısı 15 taneymiş. O zaman 15 erkek varsa 25 kişiydi. 10 tane de kız öğrenci vardır. 16 yaşındaki erkeklerin sayısı 15 yaşındakilerin 2 katıymış. Yani şuraya x dersek buranın ne olması lazım arkadaşlar? 2x. O zaman x ile 2x'in toplamı ne olmalı? 15 olmalı. X buradan 5 çıkar. Yani erkek 15 yaşında erkeklerin sayısı 5 ise 16 yaşında olanların sayısı 10'dur. Devam edelim. 15 yaşındaki öğrenci sayısı kaçtı? 11'di. Bakın erkeklerin 15 yaşındaki erkeklerin sayısı 5 ise o zaman 11'e tamamlayan kaçtır? Kızların sayısıdır. 6 tane kız 15 yaşındadır o halde. Kızların toplam sayısı 10 olduğuna göre 10'dan 6'yı çıkarırsak demek ki bunlardan 4'ü de nedir? 16 yaşındadır. Ki bize bunu sormuştu. Kızların 16 yaşındaki kızların sayısı bölü tüm öğrencilerin sayısı 4 bölü 25 olur. Cevabımız B seçeneğidir.